Beni karanlıktan aydınlığa, zulmetten nura, tam intihar ederken hayata kavuşturan Kur'an gibi altın varken ben mihri ne yapayım diyordu. Ben beyimden bir Kur'an hediyesi istiyorum ve mihrime bunu yazın diyordu. İşte Allah'ın Resulüne kızı soruyordu. Sen neyi istiyorsun ey Fatıma? Babası devlet başkanı değil mi? İstediği altınlar gelecektir. Fatıma anamız diyor ki, ey babacığım, sen peygambersin. Allah senin duanı reddetmez. Bir dua eyle, Rabbim duayı kabul ederse nikahımı kıy. Benim nikahımda mihir duan olsun buyurdu. Ne istiyordu peygamber kızı? Peygamber-i Zişan elini kaldırdı. Gözü yaşlıydı. Söyle kızım dedi, ne istiyorsun? Dediğimi tekrar eyle baba. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, kıyamete kadar benim ümmetimden günah işleyen, günah işleyen, günahkarların içerisinde pişman olup ağlayan, ağlayan, Ya Rabbi benim günahımı affeyle diyen ümmetimden ne kadar tövbe etmek isteyen, taib varsa, tövbe eden varsa, onların tövbelerini kabul etmen ve tövbe edenlerin geçmiş günahlarına bakmadan onları cehenneme sokmaman şartıyla kızım Fatıma'yı Ali'ye verdim diyeceksin. Allah kabul ederse nikahı kıy diyordu. Allah'ın Resulü ağlamaya başladı. Kızım dedi, babana layık olduğunu ispat ettin. Düğünde bekleyiş vardı. Cebrail gelmiyordu. Acaba ne cevap gelecek? Herkes merak içindeydi. Biraz sonra duman bulutları arasından Cibril-i Emin gözüktü, Bab-ı Cibril'den. Cebrail aleyhisselam beyaz bir elbise giymiş, güler yüzüyle Allah'ın Resulüne elini uzatıyordu. Kıy ya Muhammed, Allah Fatıma'nın mihrini, Allah Fatıma'nın mihrini tasdik etmiştir. Mihrini tasdik etmiştir. İşte düğününde ümmet düşünülmüş. Düğününün nikahında ümmet düşünülmüş. Kıyamete kadar gelen kadın erkek düşünülmüş. Bir İslam peygamberin ümmeti olarak gelin, İslam'ı şu memlekette daha çok ağlatmadan, Kur'an'ın yapraklarının gözyaşını çoğaltmadan, Kur'an'ın mahkumiyetine biz son verelim. Kendi elimizle Kur'an'ı yeniden dünyaya gül demeti sunan hakim bir yasa haline getirelim. Bu duygularla sohbetimizin kalplere dolması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyor ve Cenab-ı Hak sohbetimizin tesirini bütün yeryüzünde İslam'ın hakimiyetine vesile kılmasını katından niyaz ederek, dualarımızı kabul ederek şurada iştirak etmiş tüm kardeşlerimizden vaktinizi aldığım için hakkınızı helal etmenizi istiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vahiru davana.